Hadi bakalım tavşancık, yatmadan önce yemek zamanı. <laughs> Al bakalım. <laughs> Oo, sanırım doydun, tamam. <laughs> Şimdi bir de seni güzelce tarayalım. Hadi Leo, uyku vakti, saat 9 olmuş. Artık uyumalıyız. Tamam Lifty. Hadi bakalım tavşancık. Sen de doğru kümesine. Artık hepimiz için uyku vakti. <laughs> Ha? Işığı yanıyor. Nesi var bunun acaba? Sanırım uykuya hazırlanıyorsun. İyi geceler tavşancık. Hop, diş fırçam burada. Diş macunum da burada. 2 dakikaya bitecek Lifty. Tamam. Tamamdır Lifty, sıra sende. Teşekkür ederim. Bu da hop. Oy. Benim diş fırçam. Hadi bakalım Lifty. Hadi bakalım Leo. Üzerimizi de örtelim. Heh. Hadi bize iyi geceler. Sabah oldu. Hadi Leo kalk. Tamam. Hı? Hey tavşancık. Kümeste ışık mı yanıyor? Hey. Sen iyi misin? Ha! Lifty!
Ne oldu Leo sabah sabah? Şuna bak Lifty. Bak, tavşan bebek yapmış hem de. 1, 2, 3 tane bebek. Bak Lifty, kutular da var. Bunlar sürpriz kutu olmalı. Ha, anlaşıldı. Demek ki o yüzden gece böyle garip garip sesler çıkarttılar. Ve ışık yandı. Hadi Leo, bu sürpriz kutuları açalım. Belki içinde yavruların ihtiyacı olan şeyler vardır. Haklısın. İlk kutuyu açıyorum. Numaralı bir gözlük. Şimşekli küçük bir toka. Ve sanırım bu da doğum kartı olmalı. Bakalım bu doğum kartı hangisine ait? Ha, buldum. Gri tavşancık. Hadi senin gözlüğünü ve tokanı da takalım. Şimdi de diğer kutuyu açalım. Oo, bir taç. Fiyonklu bir toka. Lastik tokalar. Ve yine bir doğum kartı. Hadi şimdi de son kutuyu açalım. Toka ve yine doğum kartı. O bir güneş gözlüğü. Bunlar da bu küçük beyaz tavşanın. <laughs> Lifty, bir gecede bir sürü tavşanımız oldu. <laughs> Kesinlikle ve bence hepsi çok tatlılar. <laughs> Lifty, bence onları annelerinin yanından çok fazla ayrı tutmamalıyız. Çünkü onlar bebek oldukları için annelerinden süt içecekler. <laughs>